Hayır Bu Fikret elinde bir valizle çıktı şimdi evden. Peşinden ayrılma Ferit. Geliyorum ben de. Tamam. Abi. Haşmet Bey geldi. Buyurun. Hoş geldin abi. Rıfkı. Sabriye çay ikram et. Oturmayacak mısın abi? Oturmayacağım. Oğulların olmayınca evi çok sessiz oluyordur. Öyle mi Fuat? Ne oluyor? Özellikle şu son birkaç günde seni daha iyi anladım. Zor zana etmiş. Zordur. Ama yine de çaresi var. Siz konuşur barışırsınız çaresi olmayan şeyler var. Ne gibi mesela? Mesela ihanet. Ali ya yaptığın sözde operasyonla Numan'ı kurtardın. Öyle mi Fuat? Deli saçması. Oğlun sabah akşam Numan'la birlikte. Ali Rıza Numan'ı yakalayıp konsorsiyumun önüne atsaydı... ...Burak'ın ipliği pazara çıkacaktı. Ve sen buna mani olmak için düşmanımıza elimizden aldın. Bunlar senin varsayımın. Velev ki doğru. Numan'ı öldürerek bu işten kökten kurtulabilirdim de. Numan'la aramızdaki husumetten fayda sağlıyorsan yapmazdın. Ki sağlıyorsun. Bunlar çok ağır ithamlar Haşmet. Ari tamlar Fuat. Ve ispatlayabilirim. Kurtla öldürüp çobanla yiyen sırası gelince çakallara leş olur. Sana emanet bir arkadaş gelip alacak, tamam mı? Eyvallah. Hadi kolay gelsin. Hayırza. Arabayı bıraktı, yürüyerek çıktı, gidiyor. Fikret'le işimiz kalmadı. Çanta arabada mı hala? Duruyor. Kimse almaya gelmedi. Tamam şimdi söyleyeceklerimi iyi dinle. Hata istemiyorum. Fatih de senin yanına geliyor şimdi. Tamam dinliyorum. Allah Allah ya adama diyorum ki yol benim kardeşim. Hadi bas geri, hadi bas geri. Yok dedi ben bir yola girdiysen o yol benimdir. <laughs> bak bak bak, yettiği lafa bak. Bana yedi ya, racon kesiyor aklınca. Bak, <laughs> çektim elbirlerini. Aldım elime levi. İndim aşağıya. Ben dedim gençek, ben bu yolların prensiyim lan prensi. Sen kimsin? Ha sen kimsin oğlum, sen kimsin? Bunlar da iyi bir şey. Ne ha? Senin benim gibi, şey. gibi, şey gibi olsa iyi. Dev gibi lan, İspanlık gibi iki tane adam. de böyle kendisi şey şey gördüler. ...gitmemeye devam ediyorlar. Ben ne bile var ya, böyle bir koydum kafasına. Ama Allah ne verdiyse ha, öbür atladı üzerime. Onu da havada. Kafayı böyle bir Aldım kolumun altına. Kapta gelince esersiniz ama içeride gelince pamuk şekersiniz lan! Yollar benim, her şey benim dedim! Bu yolların prensi benim lan dedim! Prens benim lan! Soya ne oldu ha? Soğanı bıraktım, gittim kardeşim. Hayır Rıza, hallettim. Çanta bizde. Gözümüzü dört açın Ferit. Tamam. Selamünaleyküm. Aleykümselam. ceza. Hedef hareket ediyor. Ben de öyle. Konum at geliyorum hadi. Tamam yolda. Hayır özel konum Go. Uf. Evet. Ne yaptın? Teslim ettin mi parayı? Tamamdır, hallettim. Güzel. Hadi gidelim bakalım şu Yavuz Efendi'nin mekanına. Ali Rıza'yla derdi tam olarak neymiş bir anlayalım. Yavuz mekanda mı? Tamam, geliyoruz. Mekandaymış. Nerede araba? Otoparkta. <laughs>